Madem büyücüsün, madem her istediğini yapabiliyorsun büyüyle, burada bir şey yap bize ya.
Size tabii ki büyücü olduğumu kanıtlarını gösterebilirim.
Ben şoklar içerisindeyim. Ezan da okunuyor. Evet efendim, Yeraltı'na hoş geldiniz tekrardan. Ben Denizli Muhammed Bahçecik. Bu hafta aşağı yukarı üç seneden beri namını duyduğumuz Mardin'de çekim yaparken bir büyücü var. Onunla çekim yaparsanız var ya efsane olacak diyen insanların lafına düşerek kendisini aradık. Ama evet. O dönemden bu döneme aşağı yukarı üç sene oldu. Bir türlü çekime gelememiştik.
Üç yıl oldum ya.
Oldu.
Vay be.
Bugüne nasipmiş.
Umarım güzel bir program olur.
İnşallah diyelim.
Öyle diyelim o zaman hadi.
İlk sorumuzla başlayalım. Neden büyücü oldun?
Şartlar bunu gerektirdi desem hani yalan söylemiş olmam. Senin de bildiğin gibi ben Mardin kökenliyim. Süryani bir ailenin çocuğuyum. Ee, ve benim babaannem de büyücüydü. Hatta çok maharetli bir büyücüydü. Yani bölgede korkuyla karışık çok saygı duyulan bir bayandı. E tabii sadece büyücülükle de uğraşmaz. İyi bir şifacıydı. Hasta olanlara yardım ederdi. Çocuğu olmayan kadınlara yardım ederdi. Hani yardımsever bir insandı. Hani bizim insanlarda var ya, büyücü lafını duydukları zaman hemen kötü bir imaj akıllarına gelir. O kategoriye pek girmeyen bir insandı. Benim babaannem e, karşı köylerden birisine, daha açık konuşayım Müslüman birisine bir büyü yapıyor. Ve bu büyü de bütün aileyi etkiliyor.
Peki ne büyüsü yapıyor?
Ölüm büyüsü yapıyor. E, büyü yaptığı aile gerçekten Mardin'in nüfuslu ailelerden bir tanesi. Yani sayıca çok fazlalar ve gerçekten hatır sayılır bir aile, çok saygı duyulan bir aile, korkulan bir aile. O ölüm büyüsü bir şekilde bütün aileyi etkiliyor. Benim babaannemin yaptığını öğreniyor. Benim babaannemin peşine düşüyorlar. Daha doğrusu bütün ailemizin peşine düştüler. Ondan sonra yani baktık bunların da yani Türkiye toprakları sınırları içerisinde bu aileden kaçmak pek mümkün görünmüyor. Bu yüzden e, bizim orada akrabalarımız vardı Almanya'da. Ondan sonra zaten çocukluğumun büyük bir bölümü, hatta gençliğimin büyük bir bölümü Almanya'da geçti. Ya ilk başlarda aslında pek büyüyle uğraşmak gibi bir niyetim yoktu benim. Ama biraz da hayat şartları e, beni oraya itti. Halama söyledim, en büyük halama. O da gerçekten maharetli bir kadın. O da bana öğreteceğini söyledi. Sağ olsun öğretti de. Yaklaşık bir yirmi yıldır hiç durmadan büyüyle uğraşıyorum.
Biz kapı kapı gezerken babaannenden çok söz duyduk. Babaannenin hikayesini çok duyduk. Ee, babaannen aslında meşhur bir büyücü olarak bütün Mardin tanıyor. Peki ya sen?
Babaanneni bize biraz anlatabilir misin?
Ya bir kere bana büyücülükte en büyük ilhamı veren benim babaannem. Ondan çocukken çok fazla etkilendim. Ya bir kere çok gizemli bir kadındı. Ürpertici bir kadındı. Önünde hani büyük büyük kazanlar olurdu. Çeşitli baharatlar olurdu. Bazı hayvanların cesetleri olurdu. Onlarla tuhaf tuhaf şeyler yapardı. Tabii o zaman büyü yaptığını bilmiyorum. Çok korkardım, ürperirdim. Ama bir o kadar da ben babaannemi çok severdim. Yüzünde dövmeleri vardı, ellerinde garip şekilleri falan vardı ama ürpertici olduğu kadar da o kadar sempatik birisiydi. Ve işin ehli bir büyücüydü. Şimdi işin ehli olmasının bir nedeni var. Bu büyücülük bize aileden gelen bir şey. Yani nesilden nesile aktarılan bir şey ve ben Süryani kökenliyim ve benim ailemin kökeni ta eski Babil'e dayanır. Ve benim babaannemin elinde, yani kolay kolay hiçbir yerde bulamayacağınız, sadece sayılı ailelerin elinde bulunan büyü kitapları vardı. Yani bu kitapların bir özelliği var. Bu kitaplar nesilden nesile aktarılır. Ve bu kitapların içerisinde tarif edilen büyü şekilleri kesinlikle o klasik büyücülerin elinde bulamazsınız. Yani o klasik büyücüler hiçbir şekilde o kitabın içerisinde olan büyülerin tarifinden haberdar olamaz. Ve benim babaannem bu kitaplara sahip ve bu kitapların içerisindeki büyü tariflerine hakim bir kadındı.
Hangi dine mensupsun?
Ailem Hristiyan, Süryani ama benim bir dinim yok. Zaten pek dinle de bir ilişkim yok. Tanrı'ya inanıyorum ama yok yani bir büyücünün zaten dinle bir ilişkisi olamaz. Sadece dünya gözünde olan, ahiretin hiçbir şekilde cezbetmediği adama büyücü denir. Televizyonlara çıkan büyücüler, falcılar, medyumlar kendilerine şiar edinmiş ya, hani bir slogan edinmişler ya, işte yaptıkları işi, işi yaptıkları işe bir dini kılıf uydurmaya çalıştı, çalışıyorlar. Hiç kimse kusura bakmasın ama bir büyücünün, bir medyumun ya da bir falcının dinle alakası olamaz. Din ile büyü ya da din ile medyumluk, din ile falcılık hiçbir zaman, tarihin hiçbir zamanında yan yana gelmemiştir ve gelemezdi. Bu insanlar sadece yaptıkları işe bir kılıf uyduruyor. Şimdi ben büyücüyüm. Benim hiçbir şekilde dinle alakam olamaz. Neden? Çünkü bütün dinler beni zaten lanetliyor. Allah'tan korkan bir adam büyüyü layıkıyla yapamaz. Çünkü eğer vicdanı rahat değilse bir kere o ritüelleri layıkıyla yerine getiremez.
Para karşılığında büyü yapıyor musun?
Hiçbir zaman şimdiye kadar hiç kimseden bir kuruş almadım. İyi bir büyücünün dışarıdan gelecek bir gelire ihtiyacı olmaz. Gerçek bir büyücü, ilmin ehli bir büyücü garibanın beş bin, on bin lirasına göz dikmez. Bir büyücü zaten hayatının her alanına büyüyle hükmeder. Maddi hayatını da manevi hayatını da büyüyle şekillendirir. Evet, ülkemizde var ama bu insanlar ya işin ehli değildir ya da bazı ruhani varlıkların kontrolü altındadır. Bir anlaşma yapmıştır. Daha açık konuşayım, cinlerin kontrolü altındadır.
Onlarla anlaşma yapmıştır. O yüzden para karşılığında büyü yapar. Sen iyi bir büyücüysen dışarıdan hiçbir gelire ihtiyacın yok.
Sana zor bir şey e, söyleyeyim o zaman. Madem büyücüsün, madem her istediğini yapabiliyorsun büyüyle. Burada bir şey yap bize ya.
Ya şimdi bir kere büyü yapmam için elimde bazı materyallerimin olması lazım. Ve ritüeller yapmam lazım. E onu burada şu an yapamam ama e, size tabii ki büyücü olduğumu kanıtlarını gösterebilirim.
Peki yalnızca kendin için mi büyü yapıyorsun?
İlk başlarda sadece kendim için büyü yapıyordum. Ama sonra tanıdıklarıma ve sevdiklerime de yardım etmeye başladım. Yani bir kere çok tanıdığım da olsa, çok sevdiğim birisinde olsa önce niyetini iyi bilmem lazım. Ve onun niyetini anlamam için de onunla kesinlikle aralıksız bir hafta zaman geçiririm. Niyetini tam olarak anladıktan sonra yardım edip etmeyeceğime karar veririm. Ve hiçbir şekilde bir referansı olmayan, sağlam bir kişi tarafından, tanıdığım bir insan tarafından referansı olmayan bir insana yardım etmedim.
Peki hiç ölüm büyüsü yaptın mı?
Yaptım.
Nasıl yaptın ya? Ölüm büyüsü nasıl yapılıyor?
Ya şimdi ölüm büyüsünü kalkıp burada ben sana tarif edemem. Türkiye'de internet sitelerinde özellikle bazı medyum olduğunu iddia eden insanların internet sitelerinde bu büyünün tarifi yazılı. O sitelerde sadece ismi gerçek. Yani yapılış şekli, kullanılan materyaller dahil hepsi yalan. Yani hepsi demeyeyim ama çoğu yalan. Ve bu büyüler gerçekten yapıldığında çok tehlikeli sonuçlar meydana çıkarabilecek büyüler. Ha bu büyüler tutmaz. Kesinlikle tutmaz. Çünkü bir kere yapılışı, tarif edilişi hatalı. O büyüde kullanılacağı iddia edilen materyaller eksik ve hatalı. Sadece ismi gerçek. Yapılması istenilen insana bir şey yapmaz. Dedim ya fos, yalan. Yapmaya çalışan insan bundan kötü etkilenebilir. O yüzden isim veremem. Çünkü vereceğim, adam denemeye kalkacak.
Peki ne yaptı da sana o kişi ölüm büyüsü yaptın ona?
Bana bir şey yapmadı canım. Bana kimse bir şey yapamaz. Ya kendime göre bir kere haklı nedenim var. Ya kaynanasını öldürmek mi dersin kardeşim? Efendim gelinini öldürmek mi dersin? Ortağını öldürmek isteyen mi dersin? Bir sürü insan bana bu teklifte bulundu. Ama ben hayatım boyunca sadece bir tane ölüm büyüsü yaptım. O da gerçekten karşımdakinin hak ettiğine inandığım için. Benim Avusturya'da bir tane arkadaşım vardı. Bir bayan arkadaşım. Avusturyalıydı kendisi. Evlendi, boşandı. Tekrar başka birisiyle evlendi ve genç kızı, bir tane de erkek çocuğu vardı. Ya genç kızı elimde büyüdü yani. Bu evlendiği arkadaş kıza tecavüz ediyor. İki sene tecavüze uğruyor bir fiil.
Allah Allah.
Ve annesini, yani korkudan annesine de söyleyemiyor. Ve annesi artık yani nasıl anladıysa anlamış kadıncağız. O geldi bana, yaşadığı durumu anlattı. Ben de o büyüyü yaptım. Ölüm büyüsü yaptım. Eski Babil'e ve eski Sümerlere dayanan bir büyü yaptım. Yani bozulması mümkün değil. Bu adam hapisteydi ve kendi koğuşunda parçalanmış bir şekilde ölü bulundu.
Allah. Ama ben cezamı çektim ha, onu da söyleyeyim yani. Diğer büyücü gibi polis baskını falan.
Peki yaptığın her büyü tutuyor mu?
Tabii canım. İyi bir büyücüysen bütün büyücüler, büyülerini tutar. Şu büyü tutar ya da şu büyü tutmaz diye bir lüks yok. İyi bir büyücüysen, ilmi layıkıyla biliyorsan bütün büyüler tutar.
Peki hiç bırakmayı düşündün mü şu büyücüyü?
Hayır. Niye bırakayım ya? Hayatımın her zerresine ben büyüyle şekil vermişim. Hayatımda kazandığım bütün başarıları ben büyüyle başarmışım.
Peki başka birisi sana büyü yapsa ne hissedersin?
Ya bir kere yapamaz.
Niye?
Ya mümkün değil. Çünkü bir kere haberim olur. İkincisi yani bana yapılan büyüye ben büyüyle karşılık veririm. Bakın bozarım demiyorum ha. Çünkü hiçbir büyü bozulmaz. Kimse kusura bakmasın. Büyüyü bozduğunu iddia eden hacılar, hocalar dahi büyüye büyüyle cevap verir. Yazdıkları tılsımlar, çizdikleri muskaların ne olduğunu zannediyorsunuz? Büyü. O tılsımlı laflar, kelimeler, şekiller vesaire. Da detaylarına girmeyeyim de onların yaptıkları da büyü. Büyü yapılan birisine muska yapıldığında o muskayı üstünde taşımazsa o sıkıntı tekrar lükseder. Hiçbir zaman hiçbir muska hiçbir sıkıntıyı tam olarak gideremez. İyi bir büyü bozulamaz. Bu mümkün değil. Sadece büyüye büyüyle karşılık verilir.
Peki az evvel şunu söyledin, haberim olur yapılırsa.
Öyle. Hı hı.
Neyden haberin oluyor yani? Cinler falan mı haber veriyor? Nedir olay?
Beni koruyan cinlerim var. Yani onlar da bir şekilde bana haber veriyor. Hani birisi benim hakkımda kötü bir niyeti varsa, zarar vermeye çalışıyorsa ondan haberdar eder. Büyü de buna dahil.
Peki büyü yaparken hangi ritüelleri uyguluyorsun? Hangi malzemeleri, hangi materyalleri kullanıyorsun?
Ritüelleri söyleyemem. O kırmızı çizgi. Yani bazı kullandığım materyalleri söyleyebilirim. Yani bilmiyorum, biraz mide bulandırıcı şeyler ama sizin için de problem olur mu?
Bizlik problem yok. İzleyicimiz için de olmaz herhalde.
Şimdi bir kere mesela domuzun dili, domuz kanı, karganın iki gözü. Mesela kırk günlük gömülmüş bir ceset.
Ceset.
Tabii. Ama dikkat edin, gömülmüş diyorum. kırk günlük yani ölen birisi değil. Bir kere bedenin mutlaka toprakla temas etmesi şart. Yani kırk gün dolmadan o bedeni mezardan çıkarıp bazı uzuvlarını büyüde kullanabilirsiniz. Mesela sol bacağının kemiği, bilek kemiği. Erkekse penisinden bir parça ama sünnet olmaması şart. Bazı tehlikeli büyülerde kullanılır mesela. Kadınsa sol memesinin ucu. Kadının adet kanı.
Tüylerim diken diken oldu.
Tabii kadının adet kanı mesela. Ya da erkeğin spermi, kefen bezi ya da işte gayrimüslimse elbiseleriyle gömülmüşse elbiselerinden bir parça. Bazı büyülerde sadece tabutun parçası da yeter mesela. Hiç elbiselere ya da kefene de ihtiyaç yoktur.
Ya gidip direkt mezara kazıp kendiniz mi çıkartıyorsunuz?
Ya onu söylemeyeyim canım ya. Öyle bir şey yapmadım hayatım boyunca da. Yani bu materyallere ulaşmanın da bir yolu var. Yani artık bu da bir sektör.
Büyü sektörü.
Yani var. Bu met bu materyallere ulaşabileceğiniz İran'da, onun dışında Afganistan'da yani bazı insanlar var. Ee, geçen YouTube'da şahit oldum. Büyücü olduğunu iddia eden bir arkadaşımız çıkmış. İşte bu benim anlattığım materyallerin büyüde kullanılmadığını söylemiş. O arkadaş kendince haklı. Çünkü kendisinin bildiği o basit büyülerde evet kullanılmaz. Ama benim bildiğim, benim yaptığım eski kadim Babil, Sümer, Mısır büyülerinde bu materyaller kesinlikle kullanılır. Büyülerde bunu kullanılmadığını söylemesi, dile getirmesi yanlış.
Allahu Ekber. O ne lan? Selim baksana bir ne devrildi? Kediye bir şey olmasın baksanıza.
Yok bir şey olmadı. Ulan sen ne yaptın?
Ne, ne devrilmiş abi içeride?
He?
Şerafettin içeri alsana ne devrilmiş?
Bavul bavul yer değişti.
<sighs> Nerede kalmıştık ya? Hatırlayan var mı?
Materyaller, şunu da söylemiştim, hani bu materyaller kullanılır. Hani kullanılmadığını iddia edenler var. Ama onlar eski Babil, Sümer ve Mısır büyülerini pek bilmedikleri için kendi kısıtlı bilgileriyle bu materyallerin kullanılmadığını iddia ediyor. Ama şehir efsanesi. Mesela belirli bir kutsal kitabın belirli bir sayfası yırtılır ve bazı ritüellerde, ama bu iyi bir büyü için kullanılır. Yani of çekiyorsun ama ölüm büyüsü ya da başka bir kara büyü için kullanılmaz. Sizin literatürünüze göre hayırlı derler ya. Kutsal kitabın belirli bir sayfası yırtılır. Yine bazı materyaller eşliğinde bazı ritüeller yapılır ve büyü tamamlanır.
Büyü yaparken cinleri kullanıyor musun?
Kullanıyorum ama hepsine değil. Ya çünkü şöyle bir ön kabul var. Hani bütün büyüler cinlerin aracılığıyla yapılır. Yok böyle bir şey. Şehir efsanesi kardeşim. Bir kere cinler olmadan da büyü yapılır. Ha benim cinlerim var evet. Cinler aracılığıyla da büyü yapıyorum. Ama şunu da söyleyeyim. Ben cinlerimin kölesi değilim. Ya da onlarla bir anlaşma yapmadım. Ya da onların esiri değilim. Onlar benim kölem. Onlar benim esirim. Zaten iyi bir büyücü bu yeteneğe, iyi bir büyücünün bu yeteneğe sahip olması lazım. Yani eğer kötü bir büyücüyse zaten para karşılığında büyü yapar. Ve cinlerle bir anlaşma yapmıştır. Onların esiri olmuştur. Ama iyi bir büyücü cinleri esir eder.
Peki şu an buradalar mı?
Şu an burada değiller ama çağırırsam gelirler.
Peki bize varlığını kanıtlayacağını söylemiştin. Nasıl olacak o iş? Gösterebilecek misin bir şeyler?
Ya bir kere buraya çağırdıktan sonra burada olduklarını önce bir size ispatlarım. Çağırırım buraya, davet ederim. Burada olduklarını size ispatlarlar. Ondan sonra e, videonun sonunda da silüetlerini gösteririm size.
Vallahi heyecan. Heyecanlanıyorum bir yandan, merak da ediyorum ama Nasıl olabilecek diye düşünüyorum ya. Çünkü bu zamana kadar kimse de bu kerameti göremedik.
Ya inanın cinleri kontrol altına almak çok basit. Cinler alt boyut varlıklar. Bir insan cinlerden korkarsa, o korkusunu belli ederse cinlerin kölesi olur. Cinler onunla kedinin fareyle oynadığı gibi oynarlar. Ama eğer cinden korkmazsan, sen kendi büyüklüğünün farkına varırsan, senin ondan daha üstün olduğunun farkına varırsan roller değişir.
Peki anlattığın o cinleri artık bize kanıtlasan diyorum. Gelseler mi artık? Konuşurlar mı? Oynarlar mı?
Yani buraya çağırırım. Burada olduklarına dair bir işaret verirler. Yani programın sonunda da size silüetiyle gösteririm. Dediğim gibi bizzat olduğu formüllerle gösteremem ama bir şekilde gösteririm yani. Onlar bir şekilde gösteririm.
Ya biz cinleri mi göreceğiz ya?
Başkaları göstermedi diye benim de mi göstermeyeceğimi düşünüyorsun?
Bekliyorum valla heyecanla.
Yapçı sar, yazırzeşt.
Selim. O neydi lan?
İyi misiniz?
Vallahi. Ne o Selim? Ne düşmüş? Şu mikrofonu, bir dakika mikrofonu çıkartacağım.
İyi misiniz? Özür dilerim yani o kadarını <laughs> hesap edemedik. İyi misin? Bir dakika. Şunu bir çıkartır mısın? Bir bakayım arkadaş.
Abi ne yapacağımı şaşırdım ya.
İyi misin?
Kes kayıttan çık abi, çık. Boş ver, tamam. İlginç birisi olduğun ortada.
İyi misin?
Ne yani bu, bu olayı görmeden önce ilginç olduğumu düşünmüyor muydun?
İsmim Nihat abi.
Ya iyi ya herhalde.
Peki sana bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Cinler sana benim içimden geçeni söyleyebilirler mi?
Tabii.
Mesela ne geçiyor şu anda içimde?
Ya şu an bir kere yine çağırmam lazım bir. İkincisi sana soru sorup e, ya istersen pratikte deneyelim. Sıkıntı yok. Bir kağıt bir kalem olursa ya da telefonla da yapabilirim yani. Daha önceden yazıp senin önüne koyabilirim.
Evet, boş bir sayfa açtım.
Tamam. Dün yaşadığım bir olayı düşünmeni iste- isteyeceğim senden.
Tamam.
Onun dışında bugün düşündüğün ya da içinden geçen bir şey düşünmeni istiyorum senden. Ve bir de yarın mesela ne yapacaksın? Bir etkinliğin var mı? Ya da işte bir şey yapmak istiyor musun? Gibi bir düşünce de bulunmanı istiyorum. Yani üç tane farklı düşüncen olacak. Şimdi ben buraya Yazacağım. Bakalım ne kadar doğru, ne kadar yanlış.
Peki.
Öncelikle beklemeni, gözlerini kapatmanı istiyorum senden.
Gözümü kapatacağım.
Gözlerini kapatacaksın.
Tamam.
İyice düşün. Şimdi istersen kameraya dün ne, dün hakkında ne düşündüğünü bir söyle.
Telefonu şöyle koyabilir miyiz o zaman?
Tabii ki. Buyurun.
Ya da abi ilk kamerayı gösterelim. Telefonu kameraya gösterelim. Sonra sen söyle.
Aynen.
Olur. Göstereyim kamerayı.
Tamam abi.
Dün ne düşündün?
Şimdi dinle düşün.
Yani dün yaşadığım bir şeyi düşün demiştim.
Evet. Ee, olduğumuz sitede bir intihar vakası yaşandı. Birisi yedinci kattan aşağı atladı. Aklıma o geldi. Hatta unutamıyorum desem yeridir. Bugün için de şey düşündüm yani. Bir kırmızı ışıkta geçtim.
Tamam.
Onu düşündüm.
Peki yarın için?
Randevum var.
Ne randevusu?
Hastanede.
Neyin için?
Derimle alakalı.
Peki arkadaşımız kameraya yansıttı mı onu?
Evet.
Sesli okuyabilir misin? Ne yazıyor?
Binadan düşen adam bugün kırmızı ışıktan geçtim. Yarın doktora gidecek. Deri için yazıyor. Abi.
İllüzyon mu sence?
Okunan ezanlar yüzü suyu hürmetine. Cinler onlara fısıldarlar. Gibi bir şey herhalde.
Tabii fısıldadılar mı, konuştular mı orasını bilmiyorum ama işte.
Şoklar içerisindeyim. Tüylerim diken diken oldu anasını satayım.
İyi misin?
İyiyim iyiyim.
Benden pek haz etmedim biliyorum ama.
Yo, ben yaradılarını severim, yaradandan ötürü.
Büyücü olsa adam.
Fark etmez.
İyi güzel o zaman. Keşke herkes senin gibi olsa. Hoşgörü dinidir.
Ben şoklar içerisindeyim. Ezan da okunuyor. Bir ara verelim isterseniz. Ben bir nefesleneyim, elimi yüzümü yıkayayım.
Peki kadere inanıyor musun?
İnsan doğduğu ırkı, doğduğu inancı, doğduğu cinsiyeti seçemez. Bu bir kaderdir. Aynı şekilde ne zaman öleceğini de seçemez. Yani eğer büyüyle dahi öldürüyorsam onu, o onun kaderidir. Çünkü gerçekten bütün kadim metinlerde, kutsal metinlerde hani ölüm zamanı yani sadece yaratan bilir. Ki zaten ben yaratana inanıyorum. Ama bir ilişkim yok, bir alakam yok onunla. Ama siz Müslümanların kader inançlarında gerçekten inanılmaz açıklar var. Adam İsrail'de Yahudi doğuyor. Adam Kuzey Kore'de ateist doğuyor ya da Çin'de. Bu bunların kaderi değil mi? Kaderi. Bu adamlar Yahudi olma ya da ateist olarak doğma ya da başka bir dine mensup insan dine mensup olarak doğmayı tercih etmiyorlar. Yani sizin inançlarınıza göre bu kader oluyor değil mi? Bunu Tanrı yarattı. Tanrı böyle istedi. Ama siz ne yapıyorsunuz? Sizin inançlarınıza mensup olmadıkları için onları lanetliyorsunuz. Kafir damgası vuruyorsunuz. E ama o onun kaderi. O öyle yaratılmayı tercih etmedi ki. Tanrı onu öyle yarattı. Ondan sonra benim gibi aykırı birisi bunu sizin yüzünüze vurduğu zaman şu klasik ve meşhur lafınızı söylüyorsunuz. Efendim neymiş? Allah'ın kerametine akıl sır ermez. Bu klasik cümleyle işin üstünü örtmeye çalışıyorsunuz. Sonra şu meşhur Hızır ve Musa kıssasını örnek göstermeye çalışıyorsunuz. Yani onu da örnek gösterirken de hiç kimse aa bak Hızır kadere müdahalede bulunuyor demiyor. Büyücü büyü yaparken kadere müdahalede bulunuyor. Ama Hızır küçücük çocuğu öldürürken ya da gemiyi batırdığı zaman kadere müdahale olmuyor, öyle mi? Siz bir kere kendi inancınızın içerisinde birbiriyle çelişen bir sürü konu var. Niye son yirmi yılda Türkiye'de ateist ve deist oranının arttığını zannediyorsunuz? Çünkü insanlar artık düşünüyor, aklediyor. Ölüm büyüsü yapıyorum, hak eden birisine yapıyorum. Kendi üvey kızına tecavüz etmiş birisine, intiharına sebep olmuş birisine bunu yapıyorum. Bir tane pedofili suçlusu, tecavüzcü, sübyancı hapishanede öldürüldüğü zaman eline sağlık deyip o katili kahraman ilan ediyorsunuz. Ben bunu aynı şekilde büyüyle yaptığım zaman lanetleniyorum. Burada bir çelişki var.
O senin söylediğin şey İslam'da olmayan bir olay. Yani bunu İslam'a değil insana mal edebilirsin anca. İslam zaten böyle bir şey kabul etmiyor ki. Şeriat sisteminde devlet yönetir. İnsan yönetemez.
Yoksa eleştirilen, eleştirilmesi gereken zaten sizin dininiz değil. Dini uygulayıcı olan sizler eleştiriliyorsunuz.
Evet, geldiğin dakikadan beri bir kerametten bahsettim. Bir şey göstereceğim, bir şey göstereceğim dedin. Merak ediyoruz o şeyi ya. Ne göstereceksin?
Dediğim gibi yani bir şekilde varlıklarını size ispatlayabileceğimi söyledim. Ve söylediğimin de arkasındayım. Bir sıkıntı yok.
Ama şunu da lafını balla kesiyorum ama şunu da söylemem lazım bakın. Benim ilmim onları apaçık oldukları formlarıyla göstermeye yetmiyor. Yani zaten onlar da o forma kendilerini göstermezler. Ama bir şekilde bu bir duman olur. Hani buhar gibi bir şey olur. Siyah bir gölge olur. Bir ışık olur. Ya da işte bir hayvanın silüeti olur. Ama bir şekilde kendilerini gösterirler. Yani bunun garantisini size verebilirim. Ama kesinlikle oldukları formda size bunu gösteremem. Bir kere benim ilmim yetmiyor. Yani ben cin konusunda tamam iyiyim. Büyüde zaten çok iyi. Ama cin konusunda yani silüetlerini göstermeleri için ayrıyeten yapmam gerektiğini düşündüğüm bir şey yok. Ama bir şekilde onların istedikleri şekilde onlar kendi silüetlerini size göstereceklerdir. Ama bunun ne olduğunu, nasıl bir şekilde göstereceklerini inanın ben de bilmiyorum. Bakalım bana karşı olan alaycılığın son noktayı koyabilir miyiz? Çünkü iki tane delil gösterdim, pek inanmamış gibi bir halim var ama herhalde bundan sonra tatmin olacağını düşünüyorum. İyi o zaman başlayalım.
Ne yapıyoruz? Abi kesin kayıtları ya.